Ah! Ah! Ay. Çok sert bir iniş yaptım. Ve çok acıdı. Burası da neresi böyle? Çok garip gözüküyor. İlk önce yerinizde sabit durun. Burada siz kendiniz tek yarışmayacaksınız. Burada birçok iki kişi takım olup yarışacaktır. Peki arkadaşlarım nerede? Bunu biliyor musunuz? Evet, biliyorum. Arkadaşlarınız başka bir parkura gitti. Ama burada bir tane daha takım arkadaşınız olacaktır. Bir şey diyeceğim. Hmm, siz kimsiniz? İç ses. Ee, ben senin iç sesin değilim. Ben sana kimin olduğunu söylemeyeceğim. Sizi izlemiş olacağım. Size bu oyunun sonuna gel- gelene kadar size adımı söylemeyeceğim. En son bulacaksınız. Ve o doğayı kirleten kişiyi de bulacaksınız. Aa, tamam iç ses. Bana iç ses deme. Eğer buraya başkan gelirse bu en güzel parkur olur. Her zaman en güzel parkur olacaktır. Her zaman dört parkur olur. Bu bir, ay dur, beş parkurunuz olur. Bu şu an birinci parkurunuz. Şu an açmanız gereken beş parkur var. Ve bu bir parkuru yaparsanız ikinci parkura başarıyla geçeceksiniz. Şu an bu kolay seviyedir. Şuradan yanından sorayım, belki biliyordur. İç ses. Ş- ay, şunun yanında sorsam yine aynı şeyi. Belki bilir adını. Neyse. En azından seni izliyorum demişti. Neyse, o da fısıldarak söyler onun bir şekilde duymadığını. Ee, bir şey diyeceğim. Yine soruyorum iç ses. Ee, sen kimsin? Sana kim olduğumu söylemeyeceğim. Ve ben iç sesin değilim. Parkurun yöneticisiyim.
Tamam artık başlayalım artık çok bekletmeden. Evet, bence de başlayalım. İç ses. Ya yeter. Neyse ya. Hadi başlayalım. Ben ben onun kim olduğunu biliyorum. Kim? Ya sessiz konuş. Ee, o şey bir tane şey. Sana gösteririm işte, bir tane kedili kız. Onu gösteririm sana. Aa, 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 aa. Şansa bak. En güçlü kişiyle çıkmışım. Ve bu ve bu parkur iyice korkunç gözüküyor ve çok zor gözüküyor. Aa, aa, Ay, bu neydi böyle? Hayatımdaki gördüğüm en sert inişti. Bence de benim de ilk defa bu kadar sert bir iniş yaptım. Aa, ah, aa, ah. Hayatımda gördüğüm yine en sert inişti. Ben bu olayı daha önce yaşamıştım. Ben ilk defa bu kadar bir sert iniş yapmıyorum. Aa, ah, aa, ah. Ya gerçekten çok acıyor yani. Bundan nefret ediyorum. Sen her gün yaşıyor musun? Ben de her gün yaşıyorum. Evet, ben de bu olayı yaşıyorum. Aa, ah, aa, ah. Ya gerçekten çok acıyor. Bıktım ha. Ay. Ya. Şu an acaba hangi parkur? Şu an acaba hangi parkurdalar bilemedim. Bence de. Acaba hangi parkurdalar? Hadi artık. Çok geç oldu bak. Ezan okunuyor. Artık başlayalım da şunu bitirelim ve iki gün sonraya geçelim. Bence de artık çok erken oldu. Haydi gidelim gel. Şurada bir tahterevalli var. Burada bize ne, ne olduğunu anlatabilir misin İç ses? İlk önce burada birini zıplayacaksınız ve parkuru göreceksiniz. Anladık. Bir, iki, üç. Ah! Ay, ay, ay çok korkuyorum. Şu an şuna geçeyim. Bu kolay. Bir, iki, üç. Aa!
Ay ay ay. Hayır, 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 hayır. Buraya ışınlanırsanız siz elenirsiniz. Hayır. Hayır. Oh. Kardeşim, hayır kardeşim iyi misin? Hayır, ne güzel arkadaşlık sizle. Neyse, devam etmek zorundayız. <laughs> Ay, bura çok korkunç. Diğerine geçeyim bari. Burada yeşil olanları tırmanamazsınız. Onun üzerinden geçmeniz gerekiyor. Ay, ay burada şöyle durabilirim. Oo, çok güzel gözüküyorum ya. Neyse. Tipimi görmeden bir fotoğraf çekeyim hemen. Fotoğraf çekeyim. Heh, tamam. Hadi bakalım. Ya yeşile basmayacaktım, dur. Ayaz'da eğleniyordum. Hı, tamam. Bu hapiste en son daha var. Tamam. Oh, burada hayat varmış. Ay. Hadi bakalım, dinlenmeden sonra geçelim. Kasım bir. Ay şuna tırmanmam lazım. üç, iki, bir, artık giriş yasak. Dı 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 dı. Uzaya gidiliyor. Uzaya gidiliyor. Uzaya gidiliyor. Uzaya gidiyorlar. Ah, Mars'a gidiyorum. Hayır, bura Mars. Oh. Ay ezan okunurken dua edeyim. Allah'ım lütfen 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 arkadaşım olsun. Amin ya. Ben burada artık yalnız kalmaktan sıkıldım. Bir milyon yıldır burada yaşıyorum. Aa, ah, çok acıdı. Ay. Acaba nereye ışınlanacağız? Aralarda parkur yapmaktan bıktım. Aa, sen de kimsin? Ben bir milyon yıldır burada yaşıyorum. Aa, sen de Patili L P S misin? Evet, kafamda yazıyor. Bak. Benim de bir yerimde yazıyor ama aşırı minik. Şimdi buradan çıkamayacak mıyız? Hayır. Sana mesaj yapmak için aralarda parkurlar yapıyorlar. Ama mesela sen anlamıyorsun. Aslında o sana bir şifre veriyor. Yani iki gün sonra ben parkur mu yapacağım? Evet, Google'dan bakabilirsin. Yani iki gün sonra buradan bir tane parkur yapacaksınız. Ve senin bir tane arkadaşın varsa ona ışınlanacaksın. Yani onunla ayrı bir yerde kalacaksın. Hı, anladım. Tamam.
Ay bir şey beni çekiyor. Ay, ay beni de çekiyor. Ay, aa!
Ay şunları bir çağırayım da hemen. Ay çok iyi oldu ya. İyi ki onları çağırdım şu an. Acaba şu an geliyorlar mıdır? Bekleyeyim onları, bence hemen gelirler. Ah, ay, ay burada bir şey var ya. Ay burada ne var? Aa, burada yine biri varmış. Merhaba, sen bizim niçin gelmiştin? Ben ilk önce size yapacağınız yarışmalarla bir şey hatırlatacağım. Hmm, tamam. Şu an arkadaşımın nerede olduğunu biliyor musun? O da birazcık rüzgarlarda kaldı ama o kendisiyle baş edebiliyor. Sen sıkıntı yapma. Tamam. Aa, ah, ah, geldim buraya en sonunda. Aa, tam senden bahsederken geldin. Şansa bak. Neyse. Şans mans boş ver de. Şimdi ne yapacaksın sen burada? Ben yine geldim. Sen benim adımı biliyorsun. Evet, Bayan Yengeç'ti. Sen bana e, yüz kere anlattın zaten ne yapacağımı, ne edeceğimi parkurda anlattın. E, onları yapacağız değil mi? Evet. Arkadaşım bilmiyor. Ona anlatıp gelebilir misin? Gel arkadaşım. Geliyorum. Başka bir arkadaş çağırayım. En azından Karamel ve Pamuk. Kişileri çağırdım. Şimdi gelirler. Aa, ah. Ay. Ne oldu? Şimdi sıradaki yarışmalardan bilgi mi alacağım? Şimdi yine buraya ışınlandım. Daha sonra buradan yenilebilir bir içecek kazanacaksın. Ah. Ay. Bir tek ben mi buraya ışınlanarak geldim? Yo, ilk defa buradan böyle ışık ışınlandırma olarak böyle düştüm. Neyse boş ver Karamel. Ben de böyle düştüm. Oh, iyi o zaman. Bir tek ben düşmemişim yani böyle. <laughs> Ay.
Bak şimdi bu yarışmada ilk önce senin böyle turlarını falan filan anla, anlattığın için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Rica ederiz.